Fenerbahçe'de ayrılık resmileşti. İsmail Kartal'dan Bonucci kararı. Fenerbahçe, Samet Akaydın'ı Panathinaikos'a gönderdi. Milli oyuncunun transferi kısa süre içinde açıklanacak. Samet Akaydın sağlık kontrollerinden geçmek üzere Atina'ya gitti. Yunan basını, Fenerbahçe'nin Samet Akaydın'dan elde edeceği geliri duyururken sözleşme detaylarına ilişkin çarpıcı bilgilere yer verildi. Samet Akaydın, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunun devre arasında Adana Demirspor'dan üç nokta yedi milyon euro karşılığında Fenerbahçe'ye transfer olmuştu. Fenerbahçe ile geçtiğimiz sezon yirmi üç resmi karşılaşmada görev yapan Samet Akaydın, bu sezon ise on bir karşılaşmada görev yaptı. Samet Akaydın, Fenerbahçe'de oynadığı süreçte gol veya asist katkısında bulunamadı. Samet Akaydın, Fatih Terim'in teknik direktörlüğünü yaptığı Panathinaikos ile anlaşma sağladı. Milli oyuncu sağlık kontrolleri için Atina'ya gitti. Samet Akaydın'ın kısa süre içinde Panathinaikos ile resmi sözleşmeyi imzalaması bekleniyor. Samet Akaydın, Ocak transfer döneminde Fatih Terim'in Dimitris Limnios'tan sonra ikinci transferi olacak. Yunan basını Samet Akaydın'ın sözleşme detaylarına ilişkin çarpıcı bir iddia ortaya attı. Habere göre Panathinaikos, Samet Akaydın'ın Fenerbahçe'den sezon sonuna kadar alacağı iki yüz otuz bin euroluk garanti ücretini karşılayacak. Ayrıca habere göre Samet Akaydın için Fenerbahçe ile yapılan anlaşmada satın alma opsiyonunun da bulunduğu bilgisine yer verildi. Panathinaikos'un Fenerbahçe'ye düşük bir kiralama bedeli de ödeyeceği aktarıldı. Haberde şu ifadelere yer verildi. Samet Akaydın'ın transferi yüzde yüz onaylandı. Samet, Dimitris Limnios'tan sonra Panathinaikos'un ikinci transferi olacak ve Yeşillerin savunma hattını sezon sonuna kadar güçlendirecek. Samet'in kiralanması için Fenerbahçe ile anlaşma sağlandı. Samet Akaydın bugün yapılacak sağlık kontrollerinin ardından imza atacak ve Fatih Terim'in ekibine katılacak. Türk yetkililer Samet Akaydın'ın transferinde satın alma opsiyonu olmadığını belirtse de Panathinaikos, Samet'in Fenerbahçe'den kazanacağı iki yüz otuz bin euroyu karşılayacak. Ayrıca bazı bonus maddelerinin dışında Fenerbahçe'ye kiralama bedeli ödeyecek. Fenerbahçe, Samet Akaydın'ın transferinden iki yüz bin euro kiralama bedeli alacak. Habere göre sözleşmede satın alma opsiyonu bulunmuyor. Yunan kulübü Samet'e yarım sezon için net dört yüz elli bin euro ödeyecek. Kupa kazanılması durumunda ise Samet'e yüz bin euro da bonus verilecek. İsmail Kartal'dan Bonucci kararı. Fenerbahçe'nin Süper Lig'de oynayacağı Gaziantep maçı kamp kadrosu açıklandı. Sarı lacivertli takımın yeni transferi Leonardo Bonucci kadroda yer aldı.
Sakatlıkları bulunan Becao, Crespo ve Zay kadroda kendine yer bulamadı. Afrika Kupası'na giden Djiku ve Osayi Samuel de kafilede yer almadı. Kısa süre içinde ayrılması beklenen Umut Nayir ile Samet Akaydın de kadroda yer almadılar. yirmi iki kişilik kadroda şu isimler yer aldı: Dominik Livakovic, İrfan Can Eğribayat, Furkan Akyüz, Mert Müldür, Leonardo Bonucci, Jayden Oosterwolde, Ferdi Kadıoğlu, Serdar Aziz, Lincoln Henrique, Fred Rodriguez, İsmail Yüksek, Bartu Elmas, Sebastian Szymanski, Mert Hakan Yandaş, İrfan Can Kahveci, Cengiz Ünder, Joshua King, Emre Mor, Ryan Kent, Dusan Tadic, Edin Dzeko, Michy Batshuayi.